Merhaba, programa hoş geldiniz. Önceki gün önemli bir aydın, önemli bir yazar, önemli bir devrimci bana göre Hıfzı Topuz'u kaybettik. Hıfzı Topuz, Cumhuriyet'le yaşıt bir insan, 100 yaşındaydı. Kendisini ilk anımsadığım 73 yılı olacak. Daha önceden de biliyorum ama anımsamıyorum. 73 yılı Paris'e geldiğimizde annemle beraber Ali'ye okul aradığımızda tanışmıştım. O Paris'teki evine, Sen Nehri kıyısındaki evine, evine dediğim öyle bir oda bir salon, küçük bir ev. Orada karşılaşmıştık. Sonra 2003'te 30 yıl sonra aynı eve Paris'e ilk geldiğimde Kerem'in yanına gitmiştim. Kerem oturuyordu artık, oğlu Kerem. Çok keyifli sohbet etmiştik Kerem'le. Bugün cenaze haberini okudum. İlginç bir şey. Oradan başka bir noktaya geçeceğim. Aziz Nesin niye cenaze töreni istemedi? Daha önceki programlarda, bir iki programda konuşmuştum bunu. İlginç bir şekilde Aziz Nesin ölmeden önceki bütün Nesin Vakfı toplantılarında bir yarım saat Aziz Nesin öldükten sonra nasıl gömüleceğini bizden tartışıyordu. Çok zor bir şeydi. Yönetim kurulu olarak da işte vakfın avukatı, Nesin Vakfı Yönetim Kurulu, işte belediye başkanları falan da zaman zaman değişen, onlarla insanın babasının ölümünü ve nasıl gömüleceğini konuşması çok kolay bir şey değil. Esasında 10 dakikada konuşulacak bir şey niye yarım saat sürüyordu? Çünkü hep balkona çıkıp çaktırmadan ağlama seremonileri yaşıyorduk. Söyleyemedim. Yani ağlamak değil, öyle hüngür hüngür değil ama boğulanıyordu ve konuşmakta zorlanıyorduk. O dimdik duruyordu. Sonra birkaç kere baş başa konuştuk. Neden bu şekilde bir cenaze istiyordu diye. Şöyle bir isteği vardı esasında o dönemde bir Ateistler Derneği kurulmasının ve meclise bir teklif götürülmesinin. Nedir o? İşte ayrı bir ateistler mezarlığının yapılmasının. Bunun nedeni şuydu: bir kere imamlar ya da vaizler, işte cenaze levazımatıyla ilgilenen dindar kişiler, ateist oldukları kişiler için dua etmek pek istemiyorlardı. Haklı olarak istemiyorlardı. Bunların kendilerine göre haklı gerekçeleri vardı. Yani inanmayan bir insana niye dua ediyoruz gibi. O yüzden İstanbul'da üçü geçmeyecek kişi vardı. Onlar gelirlerdi genelde cenaze. Onlar çağırırlardı. Bunları Aybar'ın cenazesini hatırlıyorum. Aybar'ın cenazesinde öyle olmuştu. Hatta bir Bebek'teki mezarlıkta tartışma bile çıkmıştı. Bir akrabası olduğunu söyleyen bir kadın, benim duayı eksik okudunuz diye böyle diretince bir tartışma çıkmıştı. En sonunda adamcağız dayanamayıp, hanımefendi biz de devrimciyiz, biliyoruz nasıl okuduğumuzu diye bir sert bir çıkış yapmıştı. O yüzden ateistlerin ayrı bir mezarlığı olması fikrindeydi Aziz Nesin. Yani niye ben Müslüman mezarlığına gömüleceğim diye bir inancı vardı. Ve esasında o dönem, öldüğü dönem bunun en kolay alınacağı bir karardı ve Müslümanlar için de doğru bir karardı esasında. Ama bu hiçbir zaman mecliste tartışılmadı. Ya da yakılmak mesela Osmanlı döneminde çok Hristiyan nüfusu olduğu için İstanbul ve Ankara'da krematoryum var. Sanıyorum bir tanesi Üsküdar'daydı. Ankara'dakini tam olarak bilemiyorum. Google'a giriyorum, bazen buluyorum, bazen bulamıyorum. Osmanlı döneminde var böyle bir şey. Esasında eski Türklerde var yakılmak. Neden var eski Türklerde? İslamiyet öncesi, hatta 1200'lerde bile var. Ateşin günahları temizlediği iddia eden Türk grupları var. Sadece bir grup değil, 3-4 grup birden var. O şekilde bakıyorlar. Yani ruhun gitmediğini ama günahların ateş tarafından temizlendiğini. Bu da büyük bir olasılıkla Türklerin şamandan gelmiş olmalarından kaynaklı bir şey olsa gerek. Atlarıyla gömülenler var. At önemli bir şey, atlarıyla. Hatta büyük bir mevkideyseniz daha fazla atla beraber gömülüyorsunuz. Çünkü tek atınız yok. İlginç ilginç şeyler var. Ama ikinci şey çok önemliydi onun için. Cenaze istememesinin nedeni, beni sevenleri ve sevmeyenleri biliyorum. Şimdi beni sevmeyenler gelecekler ve orada konuşma yapacaklar. Aziz Nesin şöyle iyiydi, böyle iyiydi falan filan. Oysa ben yaşamımda onların beni hiç sevmediğini biliyorum ve bu bana çok ağır geliyor. Şimdiden ağır geliyor demişti. İlginç bir karar çünkü öldükten sonra sizi sevenin sevmeyenin gelip gelmediğini bilmeyeceksiniz. Ama o şimdiden biliyordu, haklı olarak biliyordu. Çünkü kimlerin gelip gelmeyeceğini biliyordu. Ben bu cenaze için ciddi olarak bilhassa iki kişiyle çok ciddi tartıştım o dönemde. Onlar daha önceki şeylerde olduğu gibi ya nasılsa öldü işte Aziz Nesin'in tören olup olmadığını bilmeyecek. Niye bu kararda ısrar ediyorsunuz diye bana ısrar etmişlerdi. Ali de Amerika'dan yeni gelmişti. Onu daha az tanıyorlardı. O yüzden daha çok ben tartışıyordum ve o ölüm sonrası olaylarına babamla devamlı yönetim kurulunda tartıştığım için çok işin içindeydim. Ve bu kişilerden bir tanesi sonra ölümünden sonra Atatürk Kültür Merkezi'nde yaptığımız toplantıya gelmedi. Neden gelmedi? Şimdi kendisi de yaşamıyor. Kendisine konuşma yazmadığım için gelmedi. İlginçtir. Bunu söylemişti ve şimdi Hıfzı Topuz'un cenazesinde katılanları listelemişler. Oraya baktığımda birdenbire bunu anlatmak geldi içimde. O cenazede konuşma yapanların bir kısmı Hıfzı Topuz'dan uzaktan yakından aynı siyasete sahip değiller. Ama cenaze önemli, onların konuşması lazım. İlginç değil mi? Evet, Aziz Nesin'in cenaze istememesinin nedeni buydu. Tabii cenaze istememeyi kabul ettirmek kolay bir şey değil. Çünkü bir kanun, kanun hükmünde, kararname de değil, kanun yani böyle istediğiniz yere gömülemiyorsunuz. Bunu ilk nerede görmüştük? Türkiye siyasetinde Turgut Özal'ın annesinde. Turgut Özal'ın annesi bir cami avlusuna gömüldü ama bunun için meclis kararı gerekiyordu. Tabii Turgut Özal o dönemde başbakan olarak ya da cumhurbaşkanı mıydı tam anımsamıyorum. Bu kararı çıkarttı. Esasında en kolayı türlü çeşitli hafiyelikler yapmaya başladık böyle nasıl yaparız falan diye. Bunlardan bir tanesi kadavra olarak verilmesiydi. Yani hiç meclisten bir karar çıkmazsa Aziz Nesin vasiyetine kadavra olarak verilmesi, üniversiteye verilmesi ne yazacaktı? O zaman biz de işte kadavradan çok bir şey kalmıyor geriye. Kadavrayı alıp Nesin Vakfı bahçesine gömecektik. Zaten bir ufak bir poşet veriyorlar size kadavradan artan olarak. Çünkü üniversite öğrencileri inceliyorlar onu. Bari ölümün bir faydası olsun diye kadavrayı şey yaptı. Fakat kadavra işini çözemedik. Neden çözemedik? Aziz Nesin hakkında ölüm fermanı olduğu için İran Ayetullah Hümeyni tarafından verilen bir karar olduğu için öldüğü yerdeki savcı otopsi kararı aldı. Diyeceksiniz ki otopsinin kadavrayla ne bağlantısı var? Şöyle bir bağlantısı var. Otopside vücuda çeşitli kimyasal maddeler veriliyor. O kimyasal maddeler kadavrayı engelliyor.
Çünkü o artık sizin atıyorum ciğeriniz, sizin kalbiniz falan filan değil. Orada başka kimyasal maddeler olan bir parça haline geliyor. O yüzden kadavra olması için vücudunuzun otopsi yapılmaması gerekiyor. Fakat savcı çok Fikri Sağlar sağ olsun, o zaman bakandı, Turizm Bakanıydı sanıyorum. O da çok uğraşmasına rağmen savcının kadavra kararını değiştiremedik. Kendi açısından da haklıydı yani. Savcılık yaptığı bir ilçede Aziz Nesin ölüyor. Kendi üzerindeki şüpheleri kaldırmak için o otopsiyi yapmak zorunda kaldı. Otopsi yapınca kadavra umudumuz da gitti. Meclisten bekledik kararı. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'di. İşte ne olacak, ne edecek diye bekliyoruz. Vakıfta ben önce İstanbul'a getirildiğinde havaalanından aldım. Bu acı bir şey tabii. Babanın havaalanına gittim, uçak geldi. Ali getirecek İzmir'den uçakla. Dedim ki böyle böyle. Dedi ki koli bölümüne gideceksiniz. Kargoya gideceksiniz. Gerçekten hiç kimsenin yaşamasını istemem. Yurt dışında ölenlerde ara sıra yaşanan bir olay. Babamı almaya kargoya gittim. Neyse adli tıbba geldik. Adli tıptan bir hastanenin adli tıbba. Oradan ben vakfa geldim. İşte bekliyoruz hükümet nasıl karar alacak falan filan diye. Vakıfta saat belli bir saati geçti. Bir belediyeye geldik. Belediye başkanının odasında telefon çaldı. İşte başkan açtı telefonu. Ahmet seni arıyor dediler. Açtım. Bir adam, efendim Sayın Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel sizden görüşecek dedi. Şaşırdım esasında, yani niye Cumhurbaşkanı, meclis kararı alınacak. Süleyman Demirel telefona çıktı. Dedi ki kardeşim başınız sağ olsun. Teşekkür ederim dedim. Meclisten babanızla ilgili karar çıktı. Şu anda önümde, imzaladım. Babanızı istediğiniz yere gömebilirsiniz. Teşekkür ettim. Telefonu kapattım. Bir gülme başladı bende. Babanızı istediğiniz yere gömebilirsiniz diye bir Cumhurbaşkanı karşınızda. Sonra anladım ki tabii meclisten çıkan kararı Cumhurbaşkanı imzalıyor. Son karar onun, yani o veto da edebilir. Evet öyle babamı Nesin Vakfı'nda gömmüştük. Hatta gömerken o kadar çok gazeteci vardı ki Ali, ben, Ilgın Su önde bekliyoruz. Arkada gömme işlemleri yapılıyor. Tabii doğal olarak gazeteci arkadaşlar iki oğlu önde olduğu için bir türlü o sırada babamın gömüldüğünü anlayamadılar. Yani akıl sır erdiremediler. Yani başında olacağımızı zannettiler. Oysa bu bir taktikti.
Kendi meslektaşlarımı kandırma taktiğiydi. Sonra son anda bir baktık ki bir helikopter geliyor. Hürriyet Gazetesi helikopterden yukarıdan nereye gömdüğümüzü bulacak, tespit edecek, sonra yayınlayacak. Tabii bir üçüncü nedeni de Aziz Nesin'in yerinin bilinmemesini istemesi ya da mezar taşı falan olmaması, saldırı olması önlemek amacıyla. Nesin Vakfı'nın çocukları o bahçede oynarken her türlü saldırı olabilirdi. Bu oldu çünkü bir sürü insanın mezarının yerle bir edenler oldu. Yani bunları yaşadık. Ruhi Su'nun mezarı kırıldı birkaç kere. Daha başka insan oldu. Şimdi isim birden aklıma gelmedi. Hoş bir şey değil çünkü böyle şeyleri unutmak istiyor insan. Onu fotoğrafı çekemediler. Tam o sırada çünkü helikopter uzak, yani 3-4 dakikalık mesafedeyken haber geldi gömdük diye. Onun üzerine biz basına açıklama yaptık Ali ile beraber, babam gömüldü, sizi kandırmak zorunda kaldık diye. Evet, Aziz Nesin'in neden cenaze töreni istemediğini, neden vakfa gömülmek istediğini, Hıfzı Topuz'un cenazesini katılanları gördükten sonra birden anımsadım böyle. Bunu anlatmak istedim size. Bu sefer politika değil de, gerçi her şeyin içinde yani bu işte ateistlerin Müslüman mezarlığına gömülmesi de esasında bir politik. Ve bu kararı Müslümanlar niye almıyorlar anlamıyorum. Çünkü kendi lehlerine bir karar. Belki birileri mecliste böyle bir uygulamayı teklifte bulunabilir kriterium için ya da başka bir mezarlığın olması, işte törensiz. Alevilerin de mesela o İslami töreni kabul etmediklerini, istemediklerini biliyorum. Onu da birebir daha önce yaşamamıştım. Çok fazla cenazeye giden bir insan değilim. 70'lerde yeteri kadar arkadaşımızın cenazesine gittiğimiz için cenazeleri pek seven bir insan değilim ama 2 Temmuz olayında Nesimi Çimen'in cenazesinin nasıl yapıldığını gayet iyi bildiğim için Aleviler için de önemli bir şey, Müslüman törenleriyle cenazelerin kaldırılıp kaldırılmaması. Evet, iç açıcı bir konu değil ama ilginç bir anıdır, ilginç bir Aziz Nesin'in yaklaşımı önemli bir yaklaşımdır. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.